Bu videomuzda hünnabın faydaları hakkında bilgiler vereceğiz. Bu tarz bilgilerden hemen haberdar olmak ve kanalımıza destek için abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Hünnabın faydaları oldukça fazladır ve sağlığımız için tüketilmesi gereken besinler içerisinde yer almaktadır. Hünnap, eski çağlardan beri Çin'de sağlığa iyi gelmesi nedeniyle tıbbi olarak kullanılan bir meyvedir. Çin'deki bu nedenle yapılan tüketimi, zaman içerisinde diğer Asya ülkelerinde yayılarak kullanımı yaygınlaşmıştır. Oldukça düşük kalorili bir besin kaynağı olan hünnap, ülkemizde de sağlığa olan faydaları nedeniyle tüketilmesi hızla yaygınlaşan bir meyvedir. Genel olarak ham şekilde tüketilen hünnabın üzeri ince bir kabuk ile sarılıdır. Hazmı oldukça kolay olduğu için soyulmadan bu şekilde yenilmesi tercih edilmektedir. Oldukça küçük boyutlu olan bu meyve, ham olarak tüketilmezse, kuru üzüm görüntüsüne gele kadar tüketimine devam edilebilmektedir. İçeriğinde bol oranda A ve C vitamini bulunan meyve, bunun yanında magnezyum, kalsiyum ve fosfor açısından da oldukça zengindir. Asya ve özellikle Doğu Asya'da oldukça yaygın bir yetiştiricilik ve tüketimi olsa da, ülkemizde yaygın bir şekilde tüketimi yoktur. Ancak, sağlığa olan faydaları ile giderek yaygınlaşmakta ve tanınırlığı artmaktadır. İçeriğinde bulunan yüksek orandaki potasyum ile kalp sağlığı açısından oldukça faydalı bir besindir. Ayrıca güçlü bir antioksidan olması, çok sayıdaki sağlık sorununa iyi gelmesini sağlamaktadır. Kansere iyi gelir. Özellikle içeriğinde bulunan besin değerleriyle güçlü bir antioksidan olması, kanser gibi oldukça ciddi hastalıklar için faydalı bir besin olduğunu göstermektedir. Kanser gibi zorlu tedavi süreci olan hastalıklar ile mücadele eden kişilerde olumlu etkilerinin olduğu görülmüştür. Enerji verir. Yüksek bir enerji deposuna sahip olan besin, profesyonel sporcuların da kullandığı ve kaybettikleri enerjiyi kısa sürede toplamasını sağlayan bir meyvedir. Bunun yanında yoğun çalışma temposu içerisinde olan kişiler de bu meyveyi tüketerek gün içerisinde ihtiyaç duydukları enerjiyi doğal bir şekilde kazanabilirler. Vitamin deposudur. İçeriğinde yüksek oranda A ve C vitaminlerini barındırması, bağışıklık sisteminin güçlenmesini sağlar. Bunun yanında yüksek oranda potasyum içeriğiyle de, özellikle kış aylarındaki tüketimi, soğuk algınlığı ve grip gibi hastalıkların iyileşmesinde etkili olur. Çoğumuzu kış aylarında yatağa düşüren bu hastalıklardan korunmak ve bunları kısa sürede atlatmak için hünnap oldukça başarılı bir takviye olacaktır. Depresyona faydalıdır. İçeriğinde bulunan besin değerleri, onu sinir sistemine olan başarılı etkisiyle tanıtır. Çok yaygın olan strese karşı meyvenin tüketilmesi olumlu etkiler yaratmaktadır.
Depresyon gibi oldukça ciddi sorunların yaşanması durumunda da iyileştirici etkileri olduğu bilinmektedir. Sinir sistemindeki çeşitli sorunlar, stres ve depresyon gibi farklı sorunlar için bu meyvenin tüketilmesi ciddi olumlu etkiler yaratır. İş yaşamındaki stres ile eğitim hayatındaki stres, yaşamımızı olumsuz şekilde etkilemektedir. Hünnap, bunlardan kurtulmak ve daha enerjik olmak için bizlere doğal bir çözüm sunar. Karaciğere faydalıdır. Karaciğer gibi sürekli olarak temizlenmesi gereken organlarda güçlü bir antioksidan olması nedeniyle olumlu etkilere sahiptir. Karaciğerin temizlenmesini hızlandırması ile birçok sağlık sorunun iyileşmesinde etkilidir. Karaciğerin hızlıca temizlenmesi, birçok sağlık sorunundan korunmayı sağlar. Özellikle sigara ve alkol tüketiminin olumsuz etkileri bu şekilde azaltılabilir. Cilt sağlığını korur. Bunun yanında cilt sorunlarına olan etkileri de kullanımı yaygındır. Çin'de yapılan kullanımında güneş yanıkları ve cilt kuruluğu ile kızarıklıklar gibi durumlara oldukça iyi gelmesi nedeniyle tüketimi çok fazladır. Dünya üzerinde de çeşitli cilt sorunu yaşayan kişiler hünnap tüketimi yapmaktadır. Sindirim sistemine faydalıdır. Hazmı kolaylaştıran, sindirim sistemini rahatlatan ve kabızlık sorununa kısa sürede olumlu etkiler yapan meyve, bu gibi sağlık sorunu yaşayanların tüketmesi gereken bir besindir. Tüketilen hazır gıdalar ile sindirim sisteminin yaşayacağı birçok sorun, hünnap tüketimiyle giderilebilmektedir. İştah açıcı özelliğinin olması da birçok sağlık sorunun giderilmesinde oldukça olumlu etkilere neden olur. Zinde tutar. Düşük kalorili bir besin olmasına rağmen oldukça yüksek bir enerji kaynağıdır. Gün içinde yaşanılan yoğun tempoya bu meyvenin tüketilmesiyle ayak uydurulması mümkün olacaktır. Doğal bir takviye olarak sporcular tarafından da çokça tüketilmektedir. Enerji depolamak ve yoğun günlerde aktif kalmak için bu meyvenin tüketilmesi istenilen etkiyi yaratacaktır. Kemik erimesine yakalanma riskini azaltır. İçeriğinde bulunan yüksek orandaki fosfor ve kalsiyum ile kemik sağlığı açısından oldukça başarılı bir meyvedir. Dişlerin güçlenmesiyle kemik erimesinin yavaşlatılması meyvenin tüketilmesiyle sağlanabilir. Bunun yanında kas sağlığının korunması ve güçlü kaslara sahip olunması için bu besinin tüketilmesi tavsiye edilmektedir. Kan dolaşımını arttırır. Meyvenin içeriğinde oldukça zengin besin değerlerinden birisi de niasindir.
Kan dolaşımını doğal seviyesine getirmekte olan bu besin, düzenli bir kan akışına sahip olunmasını da sağlamaktadır. Bu nedenle ortaya çıkan birçok sağlık sorunun giderilmesi, meyvenin tüketilmesiyle mümkün olacaktır. Kalp sağlığını korur. İçeriğinde bulunan yüksek orandaki potasyum ile kalp sağlığının korunmasında oldukça etkilidir. Kalp sorunu yaşayan kişilerin kalp krizi riskini azaltması yanında, felç ve inme gibi risklerinde azalmasını sağlamaktadır. Kalp ve damar hastalıklarının iyileşmesinde oldukça önemli bir katkısı bulunmaktadır. Oksijen deposudur. Bunların yanında damarların içerisinde oksijen taşıyan kan hücrelerini korumakta olan besin, kansızlığın giderilmesinde etkilidir. Kan akışının hızlanması sağlayarak kalp ve damar hastalıklarının iyileşmesine yardımcı olur. Hücreleri korur. Vücudumuzda bulunan serbest radikaller ile mücadelede başarılı olup, bunların hücrelere zarar vermesini engelleyebilir. Birçok sağlık sorununa neden olan serbest radikallerin vücuttan atılmasını sağlayarak önemli bir faydaya neden olur. Strese faydalıdır. Çokça yaşadığımız stres ve depresyon ile zihin yorgunluğunun giderilmesinde oldukça başarılı etkileri bulunmaktadır. Canlanmak ve enerji kazanmak için bu meyvenin tüketilmesi olumlu etkileri sağlamaktadır. Yüksek ateşe iyi gelir. Bunların yanında yapılan araştırmalarda yüksek ateşin düşürülmesinde ve vücut sıcaklığının normal değerlere ulaşmasında etkili olduğu görülmüştür. Yüksek ateş durumunda tüketilmesi, ateşin daha hızlı bir şekilde ilaç kullanmadan düşmesini sağlamaktadır. Astım ve bronşite iyi gelir. Ayrıca bronşit ve astım gibi solunum yolu ile ilgili sağlık sorunlarının iyileşmesinde başarılı etkileri bulunmaktadır. Birçok alerjik hastalıklara da olumlu etkiler sağlaması yanında göz sağlığına olumlu etkileri bulunmaktadır. Hünnabın zararları, öneriler. Oldukça eski çağlardan beri Doğu Asya'da tüketilen besin, günümüzde tüm dünyada tüketilir bir duruma gelmiştir. Çok sayıda insanın sağlığa olan faydaları nedeniyle tükettiği bu besinin genel olarak bir zararı bulunmamaktadır. İçerdiği yüksek besin değerleriyle sağlık açısından oldukça önemli faydalarının bulunan besinin kontrolsüz ve aşırı miktarda tüketimi, diğer tüm besinler olduğu gibi yan etkilere neden olabilmektedir. Çeşitli sağlık sorunları nedeniyle bazı besinleri kullanılması yasaklanan kişilerin hünnap tüketimi öncesinde doktorlarına danışmasında fayda vardır. Görülen tedavilere ek olarak meyvenin tüketilmesi, yaşanılan sağlık sorununun kısa sürede atlatılmasını sağlayabilir. Bunun yanında hamile kadınların ve emziren kadınların hünnap tüketiminde dikkatli olması önerilmektedir.
Kendileri ve bebekleri için bir yan etkisinin görülmemesi için aşırı tüketimden kaçınmaları önerilmektedir. Tüketim sırasında bu besin nedeniyle bir alerji durumu söz konusu ise doktorunuza bunu danışmanız önerilmektedir. Genel olarak yüksek enerji deposu olması nedeniyle yaşanılan stres ve depresyon gibi sorunların giderilmesinde yardımcı olmaktadır. Yoğun çalışma temposunda olan kişiler ve profesyonel bir şekilde sporla ilgilenen kişiler, bu meyvenin yüksek enerji deposu olmasından yararlanmaları mümkündür. Ayrıca güçlü bir antioksidan olması, vücudun yenilenmesi ve temizlenmesine önemli bir etki sağlamaktadır. Bu nedenler ile tüketimi tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de hızla artmaktadır. Burada bahsedilen bilgiler uzman bilgileri değildir. Uygulamadan önce uzmana danışılması gerekmektedir. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayalım. Yeni konularda tekrar buluşmak üzere, hoşça